Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün de devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün büyük bir gün. Bugün hiç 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 açmadığımız, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Altınımın 98 kaldığı bir, yani hiç açmadım, bakın sıfırdan hiç açmadım. Şöyle göstereyim. Yani sadece altınları falan aldım ve böyle yıldız puanlarını gördüğünüz gibi hiçbir kutuyu açmadım. Bir tek şu kaldı, onu da artık sonra şey yaparız. Arkadaşlar bugün yanımda abim var tabii ki de. Bunu zaten size söylemiştim. Ancak normalde böyle büyük bir cezalı bir şey kutu açılımı yapacaktık. Ancak istediğimiz like gelmedi arkadaşlar. Ama bu videoya 20 like gelirse belki güzel bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sezon 20 like arkadaşlar. Tam 20 like. Abone sayısı da bayağı iyi geliyor. Günlük 10-15 <laughs> abone. Neyse böyle idare edeceğiz artık. Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Kaç dakikalık olmuş? Tamam, bir dakikalık konuşma. O zaman arkadaşlar sırayla açıyoruz. Abim açsın bakalım. Güzel bir karakter bekliyorum artık. Yani karakterlerim maxlandı artık. Şunu alalım. Aç. Ve 58 hiçbir şey yazdı. Ben biraz hızlı açmayacağım. Çünkü yavaş açınca arkadaşlar daha güzel şeyler çıkıyor. Yani bu videoda inşallah artık bir şey çıkar ya. Şöyle. Bundan bir şey yazmadı.
Sana göre
Aynen. Mega veren kutu bekliyoruz. Bir de arkadaşlar 18 binlik bir mega kutu var. Aa, 103 yazdı. Hadi. Ah be. 117. Ah be. Önceden güzel şeyler veriyordu, 117 falan. Artık o şey kalkmış herhalde. 46. Abi bir şey ver artık ya. Uzun zamandır açmıyorum çünkü. Biliyorsunuz bayağı da biriktiriyorum. Arkadaşlar ben bir dakika aynen.
Ama Edgar aldın ya, Edgar ücretsiz olarak geldiği için karakter
Arkadaşlar ben direkt şuradaki Edgar'ı buna bağışlamışım. Heh. Arkadaşlar ben şuradaki Edgar'ı hemen şöyle bir güzelce yükseltmek istiyorum.
Şuradan da 500'ümüzü alıyoruz. Ve Edgar'ımıza veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi maxlandı. Ekstradan altınlarımız da geldi. Bakalım, ha azıcık bir şey kalmış arkadaşlar. Hemen bir iki şeye açılır. O 135 altın. Bakalım 1210. Aa, az bir şeyler kalmış. Hemen şöyle bir iki tane daha altın kutudan. 13. Bunu aldık. Ve arkadaşlar ben hemen şu Edgar'ımızı maxladım. Yani şöyle bir yıldız gücünü de bekliyorum. Çünkü yıldız gücü bayağı iyi bildiğiniz gibi.
Mega'dan çıkmak belki.
Benim hedefim karakter. Yıldız gücünü her türlü sonra alırım. Ama karakter uzun zamandır biriktirdikten sonra abi hiçbir şey çıkmadı ya. Menzilli çıkmadı. Hadi bakalım. Aç. Kaç dakikalık? 4 olmuş. Megalardan çok ümitliyim ya. Aa, 41 yazdı.
Bu arada Edgar mı çıkar?
Bir dakika şu oranı öğrenelim bir.
Edgar çıkar. Yıldız gücü.
Arkadaşlar efsanevi oranımız çok düşük.
Yıldız gücü çıkacak Mega'dan.
Ama bak olabilir. Ama gizemli inşallah çıkar arkadaşlar ya.
Bak çünkü 1 nokta küsür. 1 nokta küsür çünkü.
Gizemlerden birini falan çok istiyorum. Yani hepsini istiyorum da.
Yıldız gücü çıkacak.
Neredeyiz? 40'lara daha gelmemişiz. 30'lardayız, bayağı iyi, hadi. Aç abi.
Hızlı mı açalım?
Ah be.
Hayır.
8. Oğlum biraz şey olarak duraksama.
Dur hızlı açayım diye.
İlk önce bir altın şeyini görelim de.
Al.
Ama burada bir şey çıkmaz zaten. Bunda direkt çıkar.
Belki çıkar, nereden biliyorum?
Bunda direkt şey olur. 41 ne ya? Aa! Ne? Ha, ikinci aksesuar, tamam. Abi hadi artık bir şey ver ya. Vallahi yeter. Bıktık, yeter ya. Karakter istiyorum ya. 90 elmasımız oldu ya.
Baktık. Arkadaşlar megalardan 6 yazarsa iki ihtimal var. Birisi Edgar'ın yıldız gücü. Diğeri ise şey arkadaşlar, karakter. Yani tabii başka bir şey bilmiyorum. İyice azaldı ya. Hiçbir şey çıkmaz mı? Bari şu Edgar'ın yıldız gücünü ver de.
Mega'dan çıkacak abi yıldız gücü.
Abi inşallah. Abi yıldız gücü değil ya. Video 6 dakika olmuş. Hadi bakalım. Bir şey çıkıyor artık ya. Ondan sonra bir şey kalmadı. Gençler şurada ne var? Bir büyük kutumuz var. Tamam. O zaman onu açalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir işimiz çıkmıştı. O zaman basıyorum. Hadi artık bir şey çık ya. Allah rızası için. 6 haber var. Anladık da bakalım kaç tane şey var. 2 3 burada 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane yıldız çıkacak. Abi şöyle deme ya.
Abi orada gösteriyor zaten Mega'nın şeyini, oranını.
Bastım.
1.3 gösteriyor.
5.
Kesin hem karakter hem yıldız gücü çıkar.
Bakalım. Bir de 7 yazıyormuş. Bastık. Ve 5. Yavaş. Son 7 arkadaşlar. Son 7 mega kutu. Aa. Ve yanında yükseltme şeyleri geldi. Ve abim burnuyla açtı. Oho! Aha gençler, ya yıldız gücü ya da karakter.
Altı mı?
Allah'ım inşallah karakter. Allah'ım inşallah karakter. Ama abimin tahminine göre yıldız gücü. Aksesuar var mıydı lan acaba?
Ne sence? Ne sence?
Abi burnunu aç. Burnunu aç.
Sıfır.
Verdi.
Sprout. Sprout verdi en sonunda be. Evet arkadaşlar, abimden burnuyla açarak bir Sprout. Şükür be. Ve ben de okşamak deneyeceğim. Okşa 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 okşa. Artık bir karakter verdi, umurumda değil. Tak tamam.
Yıldız gücü verseydin bana
O şu an hiç umurumda değil.
Bunlar açımından.
Karakter çıktı ya. Oo. Ne güzel. Ve bastı abim. Oldu.
Ah be.
Yok yok 5. Öyle bir şey çıkıyormuş diyecektim. Son 1, 2, 3, 4.
3.
Son 4 mega kutu. Bu sefer de ben burnumla basacağım.
Yıldız gücü verir mi?
Yok. İlk önce bir okşayacağım, sonra burnumla basacağım. Şöyle ve bastım.
6 yıldız.
Ah!
Dedim sana.
Gençler, genç. Ve o, acaba abim elini açmış. Gençler.
Yenilen sana getirdim.
Olabilir.
Yıldız gücü Max.
Basıyorum gençler burnumla.
O da karakter.
Ah.
Yıldız gücü Max.
Ne? Aa, Bo'nun.
Bu onun yıldız gücü Max.
Bo'nun yıldız gücü vardı, doğru.
Edgar'ınki vermedi.
Bas abi. Bunun basacağım. Yok abi, çıkmıyor öyle.
Son mu?
Son 2 arkadaşlar. Video 10 dakika olmuş. Bastım. İlk önce okşadım. Ve burnumla bastım. 5 büyük ihtimal. Ve en sonunda abim burnunu aç.
Tamam, bekle bekle bekle.
Burnuna bas ilk önce. İlk önce bekle, orana bakalım. Oran, oran. Hadi bakalım.
Hala yıldız gücü oranı yüksek.
O zaten hep yüksek abi. Hadi bakalım. Burnuna bas. Bas bakalım istediğin zaman. Ve yok. Bir de bir şey çıkıyormuş. Bastık, yok. Tamam. 4000 küsür altınımız, bir de ekstradan şeyler falan oldu arkadaşlar. Ve Sprout'umuz çıktı. Ben onu Sprout diyorum. Şükür ya, en azından böyle bir şey çıktı. Ama ben ne çıkmasını isterdim? Mortis çıkmasını isterdim. Max çıkmasını isterdim. Efsanelerden en çıkmasını isterdim. Onun dışında hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben hemen bunların değerini hesaplayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda açtığımız toplam kutuların sayısı, gençler bir baskın oldu annemgilden. Toplam açtığımız kutuların elmas sayısı 1604 elmas arkadaşlar. Yani bu kadar piyasa şey oluyor arkadaşlar. Yani bu ne kadar TL oluyor tam şimdi onu hesaplayamayacağım ama yaklaşık şöyle bir 600 TL'lik bir kutu açılımı oldu. Neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Zaten bunu da gecenin geç saatinde çekiyorum sizin için. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.